Şimdi bir şey söyleyeceğiz. Gerçekten ilk haber, bir inanmak istemedik. Belki böyle hani kulaktan duysak falan deriz ki yoktur, öyle bir şey yapmamışlardır deriz ama kendileri açıklıyor.
Ama yapan çok.
Bir de dediğin gibi yapan da çok.
Yapan çok, biliyoruz biliyoruz.
Oyuncu Burcu Kıratlı'nın eşi Sinan Akçıl'ın düğün hediyesi olan 220 bin lira değerindeki tek taş yüzük evinden çalınmıştı. Evi didik didik arayan, altını üstüne getiren Burcu yüzüğü bulamayınca soluğu polis karakolunda almıştı. Verdiği ifadede de kuaföründen şüphelendiğini belirtmişti. 15 gündür yüzüğü bulamayan Burcu son çare olarak bakın ne yapmış ve kimin kapısını çalmış, izleyelim.
Evlerinden yüz binlerce liralık mücevher çalındı.
Hırsız bulunamadı ya.
Burcu Kıratlı ile Sinan Akçıl bulunamayan hırsızın peşine düşmek için kimden yardım istedi?
Onu sabaha karşı gördüm. Çok da sinirlendim.
Burcu Kıratlı ile Sinan Akçıl'ın başına gelmeyen kalmadı. Önce dolandırıcılara 500 bin lira kaptırdılar, sonra evleri soyuldu, en kıymetli hatıraların sembolü olan bir yüzük çalındı.
Atraksiyonda bir gün evde de böyle tatsız bir şey yaşadık. Ondan sonra buraya doğru geldik ondan sonra. Ya bir şey, adli bir vaka diyeyim yani. Aynen. Bir şey, biri
Biraz. Ya şimdi çok hemen söylemeyelim şu anda bence.
bir şeyler kayboldu falan, onunla uğraştık yani.
Çok değer verdiğim bir şeyin, bir takımı kaybettim. Çalındığını düşünüyorum. O yüzden birazcık moralim bozuk.
Evet, o yüzden gözleri dolarsa yakın girmeyin arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir durum var yani. Değil değil, o değil, başka.
<laughs> Bugün biraz karışık da ev böyle hazırlık sürecinde. Bakalım yani.
Ben de
Polisimize tabii ki çok güveniyoruz. Mutlaka çıkacaktır yani.
Aynen, ben de karakola gittim, Burcu'dan şikayetçi oldum. Kalbimi çaldığı için. Oo, sonunu duymadın. Kalbimi çaldığı için. Bakalım bulunacak ya. Vallahi buradan halledeceğiz yani. Ama son anda oldu ya. Ha.
Olayın üzerinden aylar geçti. Peki bir yol alınabildi mi acaba?
Hırsız bulunabildi mi?
Hırsız bulunamadı ya. Giden gitsin yani. Olmazsa bir tane daha alacağız. Yapacak bir şey yok.
Sinan Akçıl'ın bir tane daha alırım dediği yüzüğün değerinin 220 bin lira olduğunun altını çizelim hemen. Zaten o nedenle ünlü çift o tek taşın peşini bırakmadı. Hatta yüzüğü bulabilmek için astrologlardan yardım istedi. Sinan Akçıl bir röportajında yüzüğü bulmak için batıllara kadar girdik ama sonuç yok. Benim için önemli değil ama Burcu üzülüyor dedi. Bu arada Burcu Kıratlı son bir umut gittiği astrologdan da umduğu yardımı alamadı.
Geçtiğimiz hafta otel çalışanı bir hayranı Sinan Akçıl'la fotoğraf çektirdiği için işinden olmuştu. Bu durum Sinan Akçıl'ın uykularını kaçırmış, sonunda da olaya müdahale etmiş, kayıp yüzük bulunamasa da işsiz kalma riski yaşayan bir gencin yüzünü güldürmüş.
Onu sabaha karşı gördüm. Çok da sinirlendim. Çünkü çok bence işgüzar bir hareket olmuş. Otelin adını öğrendim. O otelin genel müdürünü aradım. Sağ olsun o da haberi yoktu. Herhalde onun bir patron, kendi üstü böyle bir işgüzarlık yapmış. Kardeşimiz de içi rahat etti. Çünkü tekrar işe geri alındığı için çok mutluyum şu anda yani.
Şimdi kayıp işlerinin ötesinde sen de böyle esrarengiz sır dolu hikayeler, filmler, senaryolar hep hoşumuza gider, konuşuruz ama bazı filmlerde ya da gazete haberlerinde ya da belgesellerde şunu dinledik ve şahit olduk. Çözülemeyen, üzerinden yıllar geçen esrarengiz kriminal olaylar için o dönemin medyumlarına başvurulduğu.
Evet.
Hani bu kişi nerede ya da kanıtlar nerede? Ama Türkiye'den bir ünlünün bir yüzüğün peşine düşüp onu bulmak için bir falcıya kadar, belki falcıdır, ona astrolog diyorlardır.
Falcıya kadar gitmesi. Şimdi fala inanma, falsız kalma derler ama <laughs> bazılarının bu durumu ben çok abarttığını düşünüyorum.
Evet.
Öyle şeyler duyuyoruz ki şu tamam bence hani evlenecek düğün tarihi, nikah tarihi için işte hangi gün çok doğrudur diye aynen astroloğa soran oluyor.
Dönem hangi dönem iyidir diye sorulabilir.
Bazen televizyon programına başlayacak hangi gün başlayalım diye soran oluyor. Mesela diyor ki astrolog işte 21 Aralık'ta başlayın diyor. Aa, ama o gün çarşamba gününe denk geliyor. Nasıl olacak? Bizim yayın işte ilk yayın pazartesi olmalı.
Pazartesi başladı.
Yok, pazartesi orada tutulma gerçekleşecek. Orada bir negatiflik görüyorum. Siz çarşamba başlayın.
Öyle tutulan program var.
Programını <laughs>
<laughs> Tutulamadı, tutunamadı. <laughs> Çok iyi hatırlıyoruz. Salı günü başladı program.
Salı. Salı.
Üstelik tanıdıklar da var. Gülşen'le açtık.
Evet.
Aa dedik, niye salı başladı?
Salı başladı.
Pazartesi işte onlar dediler ki astroloğumuza sorduk. Pazartesi asla, salı başlayın.
Salı salladı, çarşamba gitti, sel aldı götürdü.
Bir ay sürmedi.
Bir ay değil, 15-20 günde bitti.
15 gün falan bitti. Evet, yani hani eğlence için danış, başvur. Gerçi bunlarınki bir eğlencelik bir durum değil.
Evet.
Kaybolan bir 250 bin TL'lik tek taş ama kaptırırsan çok fena.
Onların sadece bir de altınları şarkı çaldı ya biraz önce. Altınlarım gitti. Onların sadece altın, yüzük müzük falan gitmedi.
Evet.
Burcu'nun bir de kaptırdığı Ponzi Saadet Zinciri tarafından alınan, dolandırıldı çünkü 550 bin lira parası da var.
O da çok fena.
Aşk ve Mavi dizisinden kazandığı bütün parayı yüksek kar elde etmek için oraya yatırdı. Birkaç ay sonra da dolandırıldı, para gitti, dava hala devam ediyor. Ama burada o daha kötü.
O daha kötü bir şey. O kendi ellerinle teslim ediyorsun ve gidiyor bu.
Tabii kendini çok kötü hissediyorsun.
Evet.
Bu da kötü Müge.
Çalınmış.
Bu da 220 bin lira, bazı yerlerde 2 milyon 200 bin lira yazıldı ama 220 bin lira, onun altını çizelim. Bu ne biliyor musun? Manevi olarak da çok değerli bir şey.
Berbat bir şey.
Yani sana düğün hediyesi olarak tek taş veriyor eşim ve sen onu parmağından çıkarıyorsun, kenara koyuyorsun, saçın makyajın yapılıyor.
Evet.
Sonra diyorsun ki nerede yüzük, nerede yüzük, bulamıyorsun.
Evet, çok kötü.
Ve bir kuaföre kesti ilk başta bu işin faturasını, yanlış hatırlamıyorsak.
O da evet işte
Ya bir insanı suçlarken, bir insanın günahını alırken o insanın vebaline girmek çok günahtır zaten.
kendi içinde bari hallet. Evet. Yani hani basına bunu açıklama yapacak derecede söylediğin takdirde ünlülerin, kuaförlerin makyözleri zaten hep aynı.
Tabii.
Burcu Kıratlı'ya kimin gittiği bellidir. Şimdi başka bir ünlü Burcu Kıratlı'nın kuaförünü ya da makyözünü çağırır mı?
Biliyordur zaten.
O da ekmeğinden oluyor. Paylaş, emniyet mensubuyla paylaş. O gün odama 2 kişi girdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Sinan'la paylaş ama kamuoyuna açıkladığın andan itibaren onlar artık suçsuzluğunu ispat edene kadar çırpınıp dursunlar. Mesleki duruma kara leke sürmek gibi bir şey.
Bir insanın vebaline girmek çok günahtır, onu söyleyelim.
Ona hırsız demek Allah korusun.
Belli ki karakola gitti, ifade verdi, kuaförüne hedef gösterdi. Kuaförün ifadesi alındı, kuaförden bir şey çıkmadı ki son çare olarak da artık astrologların kapısını çalıyorlar.
Evet. Yani astrolog bakalım ne kadar yardımcı olabilecek.
Evet.
Yani
Yok, oradan da sonuç alamamışlar. Hala yüzük ortada yok.
çok özür dilerim. Astrolog da şey mi diyecek? O gün evinize giren uzun boylu, kumral, yeşil gözlü birisinin bir astrolog da öğrendi magazin haberlerinden zanlıyı.
<laughs> Tabii doğru söylüyorsun.
<laughs> Çünkü bazen arkadaşlarım gidiyor. Pardon Gülşen.
Bir de sosyal medyada
İşte diyelim ki çok ünlü birisi falcıya gitti, medyuma gitti, işte her neyse astroloğa gitti. Dönüşte bazen <laughs> bize diyorlar ki her şeyi bildi. Tabak gibi yüzün ortada, özel hayatında bizim masada.
hayır, özel hayatı.
<laughs> Nereden? Bir de diyor ki işte sevgilisini burada açıklamışız. Ender bilmem ne oğlu.
Ya
Aa, baş harfinde E var dedi. <laughs>
Müge, sadece bu masada mı? Aslına bakarsanız sosyal medyada biz hayatımızı tamamıyla ifşa etmeye başladık. Nereye kadar ifşa etmeye başladık?
Ha, doğru.
Cep telefonumuzun ekran görüntüsüne kadar artık ifşa etmeye başladık.
Evet.